Merhabalar, seri bir bölüm yirmi iki ile devam ediyoruz ve soru bir ile başlayalım. üç çarpı seksen bir yerine üç üzeri dört yazıyoruz ve üstünde x artı bir var. Bölü yirmi yedi sayısı yerine üç üzeri üç yazıyoruz ve üstünde x artı iki var. Eşit olacak bir bölü yine yirmi yedi sayısı yerine üç üzeri üçü yazdık. üç çarpı üstün üstü çarpılır. üç üzeri dört x artı dört bölü üç üzeri üç ile x'i çarptık üç x artı üç ile ikiyi çarptık altı eşit olacak bir bölü üç üzeri üçe. Devam edelim. Tabanlar aynı, üstler toplanır. üçün üzerinde görünmeyen bir var. Topladığımız zaman üç üzeri dört x artı beş olur. Bölü üç üzeri üç x artı altı eşit olacak bir bölü üç üzeri üçe. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman üç üzeri dört x artı beş çarpı üç üzeri üç eşit olacak üç üzeri üç x artı altıya. Yine tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. üç üzeri dört x artı sekiz eşit olacak üç üzeri üç x artı altıya. Tabanlar aynı eşit olduğu için üstlerinde eşit olması gerekir ve dört x artı sekiz eşit olacak üç x artı altıya. üç x eşitliğin sol tarafına artı sekiz eşitliğin sağ tarafına gönderdiğimiz zaman dört x eksi üç x eşit olacak artı altı eksi sekize. dört x eksi üç x x eşittir ve artı altı eksi sekiz ise eksi iki yapar ve cevabımız buradan eksi iki Denizli olarak çıkar. Soru iki ile devam ediyoruz. Sayısı kaç basamaklıdır diye sorulmuş. Bu tür sorularda yapmamız gereken iki ve beş tabanında yazmak olmalı. dokuzu yazdık. on altı sayısının yerine iki üzeri dört yazabiliriz ve üstünde dokuz var. Çarpı yirmi beş yerine beşin karesi yazdık ve üstünde yirmi var. dokuz çarpı üstün üstü çarpılır. iki üzeri otuz altı çarpı iki çarpı yirmiden beş üzeri kırk olur. dokuzu aynen yazdık. iki üzeri otuz altıyı yazdık ama beş üzeri kırkı otuz altı sayısına benzetmemiz gerekiyor. Bu yüzden beş üzeri otuz altı çarpı beş üzeri dört olur. Üstler aynı olduğu için üslü sayılarda çarpmanın kuralı üstler aynı ise tabanlar çarpılır. Bu yüzden dokuz çarpı beş üzeri dört çarpı üstler aynı olduğu için tabanları çarptık ve on üzeri otuz altı oldu. dokuz çarpı beş üzeri dört altı yüz yirmi beş yapar. Çarpı on üzeri otuz altı. altı yüz yirmi beş sayısı ile dokuzu çarpalım. beş bin altı yüz yirmi beş çıkar. Çarpı on Üzeri otuz altı. Bu ne demek? beş bin altı yüz yirmi beş sayısının yanına otuz altı tane sıfır gelecek demektir. Bize kaç basamaklıdır diye sorulmuştu. otuz altı tane sıfır var. otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk ve cevabımız buradan Edirne çıkar. Soru üç ile devam ediyoruz. üç üzeri üç x eksi dört eşit olacak. iki yüz kırk üç sayısı üç üzeri beştir. üçler eşit olduğu için üstlerinde eşit olması gerekir ve üç x eksi dört eşit olacak beşe. Eksi dört eşitliğin sağ tarafına gönderdiğimiz zaman üç x eşit olacak beş artı dörde, üç x eşit olacak dokuza. Her iki tarafı üçe böldüğümüz zaman ise x buradan üç olarak çıkacak. Bizim cevabımız buradan Edirne olacak. Soru dört, eşitliğini sağlayan a değeri kaçtır diye sorulmuş. sekiz gördüğümüz yere biz dört çarpı iki yazabiliriz ve üstünde a var. Aynı şekilde altı yerine üç çarpı iki yazabiliriz ve üstünde kim var? A var. Yine aynı şekilde dört yerine iki çarpı iki yazıyoruz. Üstünde a var. Bölü dört üzeri a artı üç üzeri a artı iki üzeri a eşit olacak otuz iki sayısına. Buradaki a hem dörde ait hem ikiye ait. O yüzden dört üzeri a çarpı iki üzeri a olarak yazılır. Artı aynı şekilde üç üzeri a ve iki üzeri a olarak yazılır. Artı iki üzeri a çarpı iki üzeri a olur ve bölümüz bizim dört üzeri a artı üç üzeri a artı iki üzeri a eşit olacak otuz iki sayısına. iki üzeri a'lar hepsinde ortak olduğu için ortak parantezi alıyoruz ve iki üzeri a, iki üzeri a'yı aldık. Yanında kalan sayımız bizim dört üzeri a artı iki üzeri a'yı almıştık. Yanında kalan sayı üç üzeri a artı yine iki üzeri a'yı aldık ve yanında kalan sayı iki üzeri a'yı yazdık. Bölü dört üzeri a artı üç üzeri a artı iki üzeri a eşit olacak otuz iki sayısına. Burada dört üzeri a artı üç üzeri a artı iki üzeri a'lar gidecekler ve iki üzeri a eşit olacak otuz iki sayısına, ama otuz iki sayısı ise iki üzeri beşe eşitti. Buradan a beş olacak ve cevabımız bizim Bursa olacak. Soru beş ile devam ediyoruz. Sayısı sayısının kaç katıdır diye sorulmuş. iki yüz kırk üç sayısı yerine biz üç üzeri beş yazabiliriz ve üstünde üç var. yedi yüz yirmi dokuz üzeri altı sayısının kaç katıdır diye sorulmuştu. Bölüyoruz. yedi yüz yirmi dokuz yerine ise üç üzeri altı yazabiliriz ve üstünde kim var? altı var. Eşittir diyelim. Kural neydi? Üssün üssü çarpılır. Bu yüzden üç üzeri on beş bölü üç üzeri otuz altı olur. altı ile altıyı çarptık. Tabanlar aynı olduğu için artı otuz altı üçün üstüne işaret değiştirerek yani üç üzeri on beşin yanına eksi olarak gelir ve eksi otuz altı olur. Artı on beş eksi otuz altı ise eksi yirmi bir eşittir. Ve bizim cevabımız buradan üç üzeri eksi yirmi bir Adana olarak çıkmış olur. Soru altı ile devam ediyoruz. Bize verilenler iki üzeri x artı y'nin üçe eşit olduğu ve üç üzeri x eksi y'nin on altı sayısına eşit olduğu. üç sayısı iki üzeri x artı y'ye eşit. Biz de burada üç gördüğümüz yere üçün yerine iki üzeri x artı y'yi yazabiliriz ve üstünde x eksi y var ve eşit olacakmış on altı sayısına. Bizim kuralımız vardı. Üssün üssü çarpılır. Çarptığımız zaman iki üzeri x artı y çarpı x eksi y olacak ve eşit olacak. on altı yerine de biz iki üzeri dördü yazabiliriz. Her şeyi aynı. Ne demek her şey aynı? X'ler aynı, y'ler aynı ve aradaki işaretler farklı ise iki kare farkıdır. Tekrar ediyorum. Her şey aynı olacak. Aradaki işaretler farklı ise bu bir iki kare farkının açılımıdır. Ve x ile x çarpılır, x kare olur. Eksi ile artı çarpılır, eksi olur. Y sayısı ile y çarpılır, y kare olur ve eşit olacak iki üzeri dörde. Burada iki sayıları eşit, ikiler eşit olduğu için üstlerinde eşit olması gerekir. X kare eksi y kare buradan dörde eşit olur. Bizim cevabımız da Ceyhan olur. Soru yedi ile devam ediyoruz. üç var, yazdık. yirmi yedi yerine ne yazabiliriz? yirmi yedi yerine üç üzeri üç yazabiliriz. Üstünde kim var? X artı iki var. Bölü seksen bir yerine ise üç üzeri dört yazabiliriz ve üstünde x artı bir var. Ve eşit olacak bir bölü iki yüz kırk üç ise bize üçü hatırlatır ve üçün beşinci kuvveti iki yüz kırk üçtür. Bu yüzden iki yüz kırk üç yerine üç üzeri beşi yazdık. Devam edelim. üç çarpı üssün üssü çarpılır. Buradan üç üzeri üç x artı altı bölü üssün üssü çarpılırdan üç üzeri dört x artı dört olur ve eşit olacak bir bölü üç üzeri beşe. Devam edelim. Tabanlar aynı, üstler toplanır. üç üzeri üç x artı yedi olur. Bizim bölümümüzde üç üzeri dört x artı dört vardı ve eşit olacaktı bir bölü üç üzeri beşe. Matematikte bu şekilde bir işlem ile karşılaştığımız zaman içler dışlar çarpımı yapmamız gerekiyor. üç üzeri üç x artı yedi çarpı üç üzeri beş eşit olacak üç üzeri dört x artı dörde.
Tabanlar aynı. Çarpma işleminde üslü sayılarda tabanlar aynı ise üstler toplanır. Buradan üç üzeri üç x artı yedi artı beş on iki olur ve eşit olacak üç üzeri dört x artı dörde. Üçler tabanlar eşit. Üstlerinde eşit olması gerekir. üç x artı on iki eşit olacak dört x artı dörde. Artı üç x eşitliğin sağ tarafına gönderiyoruz ve eksi olarak geçiyor. Buradan dört x eksi üç x'ten x kalıyor. Artı dört sayısını ise eşitliğin sol tarafına gönderdiğimiz zaman eksi dört olarak çıkar ve on iki eksi dörtten sekiz çıkar. Bizim x'imiz buradan sekiz çıkmış olur ve cevabımız Denizli olur. Soru sekiz ile devam ediyoruz. bir bölü dokuz üzeri a artı bir bölü dokuz üzeri a çarpı dokuz üzeri eksi bir olarak parçalara ayırabiliriz. Eşit olacak x bölü dokuz üzeri a'ya. bir bölü dokuz üzeri a artı, burada dokuz üzeri eksi biri yukarı taşırsam üstündeki eksi bir yukarı çıktığı için işaretini değiştirecek ve dokuz üzeri artı bir olacak bölü dokuz üzeri a eşit olacak x bölü dokuz üzeri a'ya. Rasyonel sayılarda toplama ya da çıkarma işlemi yapmak için paydaların eşit olması gerekirdi ve burada paydalar eşit. bir artı dokuz üzeri bir dokuzdur ve paydamız dokuz üzeri a eşit olacak x bölü dokuz üzeri a'ya. Eşitlik var ve dokuz üzeri a'lar buradan gider. bir artı dokuz on olur. X de buradan ona eşit olmuş olur ve cevabımız Edirne olur. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.